Kaptan Tsubasa'nın PlayStation 2 oyununda geçen maç Azumaichi takımını yenmiştik ve şimdi de rakibimiz Nishikigaoka. Kojiro arkada Lord gibi duruyor böyle.
さ あ第2 試合は優勝候補筆頭の南葛と昨日の 1回戦 鳥栖山中を3対1で破った錦ヶ丘中です。
Dostlar yorumlarınızı okuyorum ama önce şunu söylemem lazım.
果たして錦ヶ丘、
Altyazıyı ekleyen MindlessRookie nickli kardeşime çok teşekkür ediyorum.
今日の相手は 横浜の錦ヶ丘中だ。
Gerçekten çok güzel şeyler paylaşmış.
あまり注目されていたチームではない の で情報は 少ないが、この 大会に 出て いる以上、一 癖二癖ある、一筋縄ではいかない相手だろう。
Yeni yeni şeyler öğreniyoruz böyle. Biraz eksik kalmış bazı yerler ama olsun. Hani o zamanla onları da şey yapar inşallah. Japoncasını geliştirir.
それに打倒南葛のために全力でかかってくるはずだ。気を抜かずにプレーして 確実に勝っていけ。
Kameni size güveniyorum gibisinden bir şeyler diyor. Hay.
錦ヶ丘のサッカーが王者南葛をどこまで苦しめるか、そして勝利をつかむのは果たしてどちらのチームなのか。
Nishikigaoka
お前たちと戦うのを楽しみにしてきたんだ。俺たちのサッカ ーがどこまで 通 用するか、全てを出し切っていくぜ。
futbolum süperdir falan filan diyor burada. Aha reis gene burada. Ishiza.
ワクワクします。
<laughs>
南葛中のキックオフ、
Rakipte dikkat edilmesi gereken iki oyuncu var.
試合開始です。
İki özel oyuncu var diyelim.
翼君
Hatta 3 diyelim yani. Biri kaleci. Zaten kalecileri çok iyi.
から後ろに戻します。
Çakma Wakashimazu. Diğer isim Ryuji Amamiya.
サイドへパス。石崎君縦に出した。
Bir diğer isimse tabii ki Hiro Chizaki. Bu iki özel oyuncu yani Ryuji ve Hiro, bu adamlar şey vurabiliyorlar.
伊 沢君パスを回す。
Dragon şutları var.
杉君高いボールに合わせ飛んだ。
Onları vurabiliyorlar. Kalecileri zaten dombili ya tam. Şimdi çıkayım. Üçüncüyü vuramadı.
止めてやる。
Kaleciye bir selamlamaydı tabii bu.
任せろ。
Çakma Wakashimazu yemin ediyorum ya. Yan sanayi Türk yapımı. Bir diğer yorumda arkadaşımız mobil nasıl indirim demiş de dostum bu PlayStation 2 oyunu mobile gitmez yani, onu söyleyeyim.
パスを回す。
Bir diğer yorumsa benim gördüğüm işte Soda efendileşiyor mu gibisinden bir yorum vardı.
雨宮君、
Orada arkadaşımız şu şutunu vursun da ondan sonra konuşalım. Söyleyeceğim yani.
岩見君
Aha, bu eleman saçı dikmiş. Liseli öğrenci gibi.
奪った。サイドへパス。
Ne yapıyorsun Tusu? Abi rakip güçlü. Ha, lafımızı unutmayalım. Soda yani çok fazla ön plana çıkan bir karakter olmuyor maalesef. İşte bir mangada, World World mangasında biraz işte Gamo bunu postalıyor, geri dönüyor daha güçlü olarak.
パスを出します。こ こはパスを出した。
Ya onun dışında çok bir şey yok. 3 level olmuşuz ya.
翼君、ここ はパスを出した。
Hani benim hatırladığım oydu. İşte tek özelliği ofansif bek olması Soda'nın.
İşte kamisörü takılı ve kamisörü pası var.
君、ド リブルで運びます。
Şut konusunda biraz şey kalıyor.
ここはパスで様子を見るか。
Hadi bakalım. Kaleciyi bir şutlarımıza hadi bakalım 2100'lük gönderdik. Tuşlara sert basmanız gerekiyor. Vay dombili vay. Vay anam vay.
西川君、
Çakma Wakashimazu Müller karışımı bir şey bu.
伊沢君、ボールを奪った。ここは他の選手 に任せます。
Ha, offside. İlk defa offside yakalandık.
これはオフサ イドです。
Sırf sizler görün diye. Tamam tamam hadi abartma.
錦 ヶ丘のフリーキックになります。
任せろ。
パス、これは通るか。
Aferin.
何？
Nani ya.
翼君、ボールを 奪った。
Çok güzel. Topu kaptık. Parmağınızı tuştan kaldırmayın.
縦に出した。
Kazanmak istiyorsanız böyle ikili şeylerde.
長野君、一旦後ろに戻す。
Bana gelsin. Atalım pası.
翼君、一気に抜き去る。
Çekil önümden. Ezik.
長野君、ここはパスを出した。岩見君、縦に出した。
Vurayım mı lan? Aa, o çıktı. Bir tane mi yapıştırsak? Üçüncüyü vuramadık ama neyse. Aha. Yemez bunu ya. Ama sana gol atacağım Dombili. Bayağı canı azalmış ya. Sağ altta can barını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle.
勝君、西川君、パスを回す。
Tutun o adamı. Heh. Hadi dişlek.
小田君、
Dalgacı ile dişlek vardı bir ara. Hugo abinin zamanında. Tolga abi. Hugo ve Tolga abi.
高杉君、ボールを奪った。
Güzel. Aslanım Takasugi.
ここはパスを出した。
Koçum benim. Ha. Neyse. Ben ilerleyeyim en iyisi. Çekil. L1 R1 çok işe yarıyor bu şey konusunda. Çok güzel oluyor. Ama işte can da gidiyor yani. Zava neredesin? Hah.
パスを出します。伊沢君、縦に出した。滝君、パスを回します。
Bir tane hyper yakışır be. Ya Allah. Çok güzel. 2450'lik bir şut gönderdi kaleye. Ye bunu. Ah be. Oğlum bu Dombili neymiş ya? Morisaki yerine bunu alalım lan. Gerçi Morisaki şu ana kadar gol yemedi ama.
木杉君、ボールを奪った。
Allah'ın çakma Kamil'i seni. Dur bakayım. Kardeşim sana bir daha pas verelim.
翼君、高いボールに合わせ飛んだ。
Yapıştır. O golü yiyecek. Hadi Hyper. Yiyeceksin 2670. Yiyeceksin oğlum sen o golü.
やる。
Ha, Tom Meteor'u.
ゴールは割らせない。
Budur lan, gol attık be. Ne oldu lan Dombili?
確実に 決めてきました。
Yedin golü.
南葛中先取点を奪いました。
Dombili ayı. Müller Wakashimazu karışımı. Müller Mazu.
錦ヶ丘中のキックオフ。
Müller Mazu. Dur güzel bir isim bulacağım ona da.
雨宮君、一旦後ろに戻します。
Ya bakayım bunu gel.
ここは他の選手に任 せます。
Oo. Dur, rakip de oynasın birazdan. Rakibin.
木崎君、高い ボールに合わせ 飛んだ。
Ama bu rakip hakikaten çok güzel ya. Çünkü bundan sonra oyun daha zorlaşmaya başlıyor. Haydi lan. Hiç bakmadığım için. Ulan az daha yiyorduk ha. Neyse. Morisaki'ye güven olmaz.
小田君、
Zava'ya ver.
パスを出します。パスを出します。よし。
Yardır. Bak bak sağ çapraza gidiyor.
それ。
Adamın ne yapacağı çok belli ya.
秋君、ここは自分で突破して いき ます。
Adamsın Taki. Kendini pert ediyor ama takım için yani. Kendi kişisel keyfi için değil.
うまく味方に渡るか。
Hyper'ı tutalım. Ne olur ne olmaz. Ah geç.
長野君、ス ピー ドに乗ったドリブル。
O üçünü de kritik yaptım lan. Vurayım mı lan şutu? <laughs> Evet.
クロスを上げた。
Dokunma lan topuma. Kare, üçgen, kare mi vuracak, ne yapacak? Üçüncü. Bazen üçüncüyü yapamıyorum ya. Bazen tuş mu basmıyor bilmiyorum. Ama bu kaleci ikinciyi de yiyecek. Atacağım o ikinci golü de kaleciye.
伊沢君、ジャンプ1 番。
Diyorum ya, elinizi kaldırmayın. Oho. Bunun gücü pert olmuş ya. Kisuke neredesin?
Tayki'ye verelim.
パスを渡す。
Ah lan vurmayacaktım. 390 şut mu vurduk? Dur. Tamam. Şu diğerlerini vurmayayım da direkten dönsün. Ben orada pas orta açacaktım da niye öyle bir şey yaptıysam. İşte bir insanın aklında sürekli gol olmaya görsün abi.
岩見君、ボールを 奪った。ゴール前に上げた。
Haydi bakalım. Üçüncüler niye olmuyorsa. Diyeceksin oğlum sen orada öyle. Kornere çıkmasın da. Tamam.
大佐君、いけ。アキ君、抜かれた。何？翼君、ボールを奪った。
Bir tane hyper gönderelim kaleye. Çünkü kaleci zorlandı zaten. Hadi bakalım. Yer mi? Oh, critical yaptı ayı. Ayı olayının oğlu. Ne kaleciymiş lan bu. Ama canı yarıdan yarıya düştü be. Pozisyona devam.
山口君、
Ah.
よし。
Bu rakip takım hani Nishikigaoka ilk seride de vardı ama o ilk serideki kadrosuyla tabii şu anki kadrosu arasında çok büyük bir fark var.
長野君、パスを 渡す。岩見君、パスを回す。
Şimdi biraz da sol kanada geçelim. Yapıştır şutu. Yani üçüncüyü vuramıyorsak hemen nasıl da canı dolmuş. Tövbeler tövbesi. Bu nasıl bir kaleci ya Rabbi. Bir golü zor attık ya. Oğlum bu böyleyse Müller'i düşünemiyorum lan ben.
タチ君、パスを回します。いけ。
Hadi, haydi Izo kes topu.
何？
Lan bir topu keseceğim lan.
翼君、パスを出します。
Koş. Ha, direkt aldı.
木杉君、なんとか抜き去った。
Çok güzel.
これは 通るか。
Izawa'ya pas verilmesi.
伊沢君、組み立て直します。
Oo, Reis oradaymış. Reis'le bir şut be. Hadi bir banana şut. Ulan 1320 nedir ya? Reis ne yapıyorsun? Heh. Geri döner o top.
神保君、岩見君、抜かれた。うまく味方に渡るか。
O rakipte 3 TP var.
中里君、
Rakip geliyor abi. Rakip daha silahlarını kullanmadı. Rakip bir oynarsa rakip gibi rakip görürüz.
小田君、ボールを奪った。パスを回す。
Eleman pert oldu garibim.
翼君、縦 に出した。
Koşun lan Seferoğulları.
パス、これは通るか。
Ha, Karaoğlan.
野崎君、
Karaoğlan çıktı. Topu takımına kazandırdı.
パスを出します。
Gel.
岩見君、かわされた。
Öh.
おっと、ここで前半終了の笛です。前半、南葛リードで折り返します。
İyi mübarek.
錦ヶ丘中のキ ッ クオフ。
İlk yarı öndeyiz ama rakibin TP'leri düşündürmüyor değil.
う まく味方に渡るか。
Şimdi biraz defansif takılacağız gibi duruyor.
秋君、ボ ールを奪った。
Çok güzel Taki. Şöyle bir ver kaç yapsın. Zaman nerede ya? Tamam onlar ne yapalım.
なんとか 抜き去った。
Aferin lan. Pert olacak zaten. O pozisyonun son doğrusu belli de. Oğlum her yerden adam çıkıyor.
こ れ は抜けなかった。
Bu ne lan?
雨宮君、前に出した。
Ryuji Amamiya ve Hiro Shizaki.
小田君、かわされた。サイドへパス。
Bunlar Dragon Shoot vuracaklar. Bak bak.
奥村君、一旦後ろに。雨宮君、クロスを上げた。
Tamam. Bak lan topu aldım bir.
勝負だ、翼。
止められるものなら止めてみろ。
Aha ne yapıyor lan bu?
まるでカ ン フーの達人。
Oğlum ne yapıyorsun sen? Öf.
しかしさすが翼君、間一髪で か わす。
Karate, kung fu ne varsa deniyor abi. Hop ne oldu lan?
今までの奴らのようにはいかないか。さすがは翼。
Vay be. Tsubasa'dan da bu beklenirdi. Bir çalım attı.
翼君、縦に出した。
Kendini yaktı. Kisugi ne yapıyorsun kardeşim?
長野君、ここはパスを出した。
Kisugi Bey ne yapıyorsunuz?
木杉君、一気に抜き去る。
Burada Kisugi'ye yapsa o hareketi Kisugi'den garanti o top alırdı.
ボール がラ インを割りました。
Ne yapıyorsun lan? Bu nasıl bir pastır?
錦ヶ丘 の スローインに なります。
Bu pas atan kör oldu. Yakalayın şu Kamil'i.
パスを回します。パスを回します。大太君、ここはパスを出した。
Ozawa. Çok güzel.
伊 沢君、縦に出した。
Ozawa aldıysa Ozawa işini bilir. Karışmayın bu oğlum. Hah. Kaptır tusu kaptır. Dur lan şimdi hyper hyper vurmaya kalkar bu.
アキ君、一旦後ろに戻す。
Eyvallah. Vurayım mı lan? Yok.
翼君、パスを回します。岩見君、前に出した。
İndir. Talimatları bekle dostum.
杉君、ゴールの落下点に走る。
Yapıştır yani, ne yapalım artık hani. Bu eleman çıkmasın da. Bir hyper olaydı iyiydi. Kara olan dokunma be. Höh ulan. Kara bahtıma yanayım. O kaleye girse demek ki gol olur. Arkada seyirciler.
アキ君、
Hiç dikkat etmemiştim lan şu ana kadar.
西川君、前に出した。
Aha. Kaleye şutlar geliyor. Nakasugi izin vermez. Aferin, geri döndü.
奥村君、一旦後ろに戻します。
Öh, dönmeyeydi keşke.
この僕からボールを奪えますか？
ここは抜かせないぞ。
Ejderha şut geliyor.
ああ、千崎君、ボールを取られた。翼君の 方が一枚上手だったか。
Neyse izin vermedik.
僕の動きを見切るなんて。
Bu arada adam Nişe geçerken Tsubasa şöyle böyle diye düşünüyorken ulan adam var lan, tutun lan.
翼君、惜しくも ゴールに。
Aha.
死は己を信じる気持ちこそ奥義と教えてくれ。
Şut geliyor. Of. Ryu zaten ejderha demek.
ああ、すごい回転のシュートだ。天空より竜がゴールに向かって襲 いかかっているようだ。
Öf, 3300'ü kur lan. Yuvarlak yuvarlak X. Hyper hadi indir. Lan gene yedi be. Hyper yapmasına rağmen yedi ya.
しまった。
決まった。
Ya belli zaten rakibin açağı da.
キ ーパーの 手前から驚異的な加速。
Haydi ilk defa gol yedik. Bu oyunda ilk defa.
リ ーグシュートとも違うが、こんな選手がいたなんて。
南葛 中のキ ックオフ。
Tsubasa diyor ki bunlar ümümüzü sıkar oğlum. Dikkatli olalım. Ha, TP'ler dolmuş benim. Adam da 3 TP'yi harcamış lan. Vay maşallah.
バックパス。
Uzo. Ama bu iyi olmuş bir yandan bu TP muhabbeti. Hani CT2'deki gibi işte bol keseden her pozisyonda şut vurmuyorlar adamlar.
沢 君、トップスピードで振り切る。パス。
うまく味方に渡るか。木杉君、高い球に合わせる。
Çat. Normal vuralım ya. Bekleyelim böyle bir şey olsun. Çünkü elemanlar var. Kontratakta belki golü yok abi. Bunlar çıkıyor ya, ondan hyper vurmadım. Çünkü gücünü emiyorlar ha işte.
ゴールは割らせない。
Ayı olayı. Vay dombilim vay. Ulan buna Dragon Shoot çeksen o bile gol girmez lan. Öyle bir kaleci bu.
野崎君、
Ama tek seferde atak.
翼君、ボールを奪った。
Çok güzel. Gel lan buraya. Koş koş. Tipini döktüğümün hadi. Ya Allah. Olmadı, istediğim gibi olmadı. Neyse çıkarsın, dönsün bir daha çakar. Kornere gitmesin de. Nereye gidiyor buraya? Koş koş koş. Bir hyper daha iman gücüyle. 2680. Ye bunu. Ne oldu lan dombili? <laughs> Kötü adam görüşü.
確実に決めてきました。
Vay dombilim, vay dombilim. Ne oldu lan?
錦ヶ丘中のキックオフ。
Biz bir gol yersek iki tane birden atarız.
雨宮君、
Gel lan buraya. Mamma mia mısın? Nesin? Tipini dürtsünler senin.
翼君、ボールを奪った。
Pusu yardır oğlum. Bu nereden çıktı ya? Lan çekik.
スピード に乗ったドリブル。
Çekil önümden.
パスを渡す。
Ezo.
伊沢君、パスを回す。サイドへパス。
Böyle takım oyunuyla
長野君、クロスを上げた。
güzel. Yapıştır koçum. Yapıştır. Şu dakikadan sonra biraz oyunun keyfini çıkaralım. Hadi bakalım. Yalnız kaleci hemen toparlanıyor. O çok acayip. İşte oyuncular da mesela hemen toparlanıyor. O ilginç bir şey ya. Yani burada eşitlik olması çok güzel olmuş.
野崎君、
İşte biraz maç sayısı falan düşük ama ya ben geçen düşünüyordum böyle işte malum hani PlayStation 5 konsolu falan çıkacak.
西 川 君前に 出した。
Şu günlerde şöyle güzel bir Tsubasa oyunu falan yapılsa diye. Of. Olsun, güzel.
İşte ne bileyim hani PlayStation 5 ile gelse mesela hani o bazı konsollar bazı oyunlarla birlikte geliyorlar ya. Hani çıkış oyunu diye. Yani Tsubasa güzel oyunu yapılsa CT2 formatlı böyle. İşte bir sürü mod eklense. Bunun doğru maç sayısı çok kısa ama mod olayı çok güzel yani.
来杉君、ドリブルで突破 して いく。サイドへパス。よし。
Oyuna devam edebiliyorsunuz.
アキ君、パスを回します。
Bir Hyper daha gömelim. Yapıştır. Of 4000, 2410. Hadi bak. Ye lan bunu Dombili. Vay Dombili vay. Kurtardı ayı olayı.
石川君、
Ver topu bana.
翼君、ボールを奪った。
Hyper vursak şimdi gene yakalayacak.
バックパス。
Nereye attım ulan? Ulan var ya. Ha, Izawa. Kaptırmasak iyi.
岩見君、
Al işte. Tam da kalecinin enerjisi azken.
パスを渡す。千崎君、
Ki beraberliği yakalasalar şu an
小田君、かわされた。
galibiyet golü çok sıkıntılı bende.
サイドへパス。
PP falan da yok. PP. Reis hadi reis.
石崎君、ボール を弾いた。
Yanarım yanarım. Şu reisle bir gol atamadık. İşte kadroyu falan ayarlayamıyorsunuz ya, o çok kötü ya.
ボー ルが出 ました。
Hani bir ayarlasanız kadroyu falan.
錦ヶ丘のスローインになります。大田君、雨宮君、ゴール前に上げた。
Allah. Bu eleman tehlikeli ya. Kare üçgen üçgen. Güzel. Zaten Morisaki bu oyunda biz yönlendiriyoruz ya. Mübarek. Ciddi anlamda çok iyi ya. Tabii biz yönlendirdiğimiz için.
翼君、
Güzel. O neydi lan öyle?
よし。
Oh topu kaptırdık.
横に出した。
Koş lan koş. Elemanı durdur bari. Hatanı şey yap. Engellemeye çalış. Aslanım sol bek reis.
ボールを奪った。
Nakazato.
ここはパスを出した。
Nakazato. Iwami.
小田君、パスを渡す。
Efendim neydi o elemanın ismi? O da var. Nagano var.
伊沢君、
Farklı oyuncular var bu seride.
ここはパスを出した。よし。
Vurdurmayın. Bak rakip ne güzel oynuyor ha. Mübarekler.
ボールは割らせない。
Güzel.
おー！
Morisaki'nin hyper'ları çok tehlikeli ya. Bazen böyle kurtarıyor. Hyper'dan sonra hiç enerjisi falan kalmıyor. Rakip de çat diye golü atıyor. Dönen pozisyonda.
石崎君、前に出した。
Lan, lan ne yoşu lan? Defans defans. Reis hadi reis. Aslanım be. Shiza.
前に出した。
Izawa.
横に出した。
Hadi koçum maç bitine doğru bir hyper çakacağım.
伊 沢君、なんとか抜き去った。
Izawa hızını aldı. İnşallah hyper hyper şey yapmaz.
パス、これは通るか。
Aha. 80. Kötü oldu bu ya.
アキ君、
Yapıştır lan. Oğlum o açıdan nasıl kaleye vuracak lan bu adam?
止めてやる。
Şut gücü de sıfır zaten. Şuraya bak.
ゴールは割らせない。
Maçın bitimine saniyeler kaldı. Aha 0-0. Koş Tosu Tusu koş koş. Allah'ını seven. Ha.
西川君、翼君、ボールを弾いた。
Tusu da pert. Yapışacak şimdi. Koş koş. Koş koş. Kim var? Kisugi nerede? Yapıştır şutu be. Ne yapalım yani? Rakip mi oynasın? Hadi bakalım. Ben gene 1300'lük vurdu. Ekmek yemiyor musun sen Taki? Ekmek ye. Dişlerin daha da büyür koçum.
おっと、ここで試合終了。
Vay be maç bitti. Şu ana kadarki en çekişmeli maçtı hakikaten ya.
錦ヶ 丘善 戦虚 しく 敗れ去りました。
Rakip de oynadı, ben de oynadım. Güzel maçtı, keyifliydi.
しかし中国拳法式のサッカーには南葛も苦戦を強いられたようです。
Dragon şutu da gördük. Hyper yapmaya rağmen yedik ya. Nasıl bir şey?
負けちまったぜ。さすが王者ってところか。
僕たちもまだまだ修行が必要みたいですね。
Yendiler bizi, yendiler bizi.
君たち のサッカーには本当驚かされたよ。
Bu elemanlar niye milli takımda değil acaba ya?
本 当だよな。蹴り倒 さ れるんじゃないか とハラハラしたぜ。
Çok da güzel oynadılar ha.
僕たちに蹴ら れた ら無 事では済まないですよ。
Ne yapıyorsun lan? İndir o ayağını kırarım ha.
おいおい、マジかよ。
ゲームデータをセーブする。
Artiste bak lan. Oğlum bak reise böyle yapmayın.
完了よ。
Tokadı basar. Vay işte Hanawa geldi. Evet dostlar, çok keyifli bir maçtı. Hatta şu ana kadar en keyifli maçtı yani çekişme açısından. Maçta 3 gol oldu ama bu sefer 3-1 değil de ya 3-0 falan değil de 2-1 yendik. Rakipte işte bahsettiğim o iki oyuncu gerçekten çok etkili oynadılar. Bundan sonra zaten işte Hanawa'dır. Sonra efendim Hirado, Furano, Toho. Bunlar çok daha zorlu rakipler. Bir Musashi yok abi. Musashi'yi bir isterdim yani. Musashi ile oynamak isterdim. Evet dostlar, sıradaki rakibimiz Hanawa. O da bir sonraki bölümde tabii. O bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.